Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu gardırobumu toparladığımız bir video olacak. Evde son bir oda kaldı toparlanmadık. Biliyorsunuz, birazdan göstereceğim size bu halinde. Önce sonrasını da bir görün, içiniz rahatlasın. Şimdi ilk önce dolabın içerisini silmekle başlayacağız. Ama bir önceki videomda dediğim gibi dolabın kulplarını ayrı satıldığı için almadım. Bilmiyordum ayrı satıldığını, daha doğrusu mekanizması böyle mıknatısı gibi zannettim. Onlar da kargodan geldikten sonra tekrardan delinme işlemi yapıp kulpları takılacak ama şimdilik kulpsuz açıp kapatmak zorunda kalacağız. En azından içlerini halledelim, odanın düzenini bir kuralım diye. Size şöyle odanın da son halini bir göstereyim. Hatta bu ilk hali. <laughs> Caner Bey bir çıkarsanız oradan. Şöyle bir halde şu an.
Bu da balkonlu hali.
<laughs> üç artı bir. Böyle bir şey oldu. Dolabımı göstermedim ben size. Bunu Ikea'dan aldım. Beyaz gibi gözüküyor ama aslında çok açık uçuk bir gri rengi var. Kapak gibi düşünün.
Kapakları.
Gri. Burası beyaz.
Orası beyaz, orası gri.
İçi de beyaz. Bir de üst taraflarına şöyle bir şey aldım. Zaten görselini de eklerim mutlaka ben size sağa sola bir yere. Eğer ihtiyacı olan varsa alsın. Bu kadar yüksek almayacaktım normalde ama neden aldım biliyor musunuz? Yani bugün olur da bizim eski aldığımız yatak odası... <laughs> Yani öyle olmaz. Ben daha çok cüce yerin dibine gireyim böyle. Yatak odasındaki kırılırsa bunu Caner'le bir gün ortak kullanırız. Ya bir beni normal çek ne olursun ya.
Var şu an normal çekiyorum ya. Az önceki olaya güldüm ben.
Neye güldün? Az önceki olay.
Durdurunca izlersin.
Tamam bir saniye bir beni dinler misiniz artık? Bu kadar yüksek almayacaktım. Çünkü benim minik bedenim bunun en tepesine çıkamıyor ne yazık ki. <laughs> Ama ip falan salması gerekiyor. Neyse. <laughs> Bunun bu kadar büyük olmasının sebebi yarın öbür gün olur da başka bir eve taşınmak zorunda kalırsak diğer bizim eski gardırobı ekarde edip bunu birlikte Caner'le kullanırız diye aldık. Caner falan yapıyor yine en sevdiği şey. <laughs> Olmazsa ama işime gelir, ben tek kullanırsam da daha güzel olur. Bunların içine dediğim gibi o beyazları aldım, montlarımı falan değiştirmeli koyarız bir şeyler. Gelin içini de göstereyim size. Şimdi dediğim gibi yine kulpları olmadığı için aşağıdan açıyoruz. Şöyle iç kısmı var. İçi de beyaz. Buralara ne oluyor Caner? Delik delik yerler var ya.
Bir dakika göremiyorum.
Raf mı gelebiliyor buralara istediğimiz gibi?
Oralara istersen şunun gibi raflar takabiliyorsun işte.
Ha, anladım. Anladım. Şimdi beni biraz uzaktan çekersen. Ikea reklamı değil çünkü bu dolabın reklamı. Teşekkür ederim. Çok kısa çıkıyorum değil mi? <laughs> Mesela ben buraya asla erişemeyeceğim.
Dur.
<laughs> Hani bu kadar büyük dolap aldığıma bakmayın. Buralar falan hani şey... Allah katında da estağfurullah. Ama basamak aldım. O da geliyor yolda. Böyle bir merdivenim olacak. Zıplayacağım ve çıkabileceğim oraya. Şu kısımlarda falan.
Ne yaptın bir daha yapsana böyle.
Neyi? Şöyle merdiven olacak. Buralarda çekmeceler var. E işte şuralara askılık maskılık bir şeyler. Bunu görmedim mesela. Buna da bir şeyler koyarız. Bir de çekeyim mi?
Çek onu. Bak çek onu. Evet.
Aşağı mı?
Hayır. Kendine doğru çek.
Aa.
Ne demek yani bu?
Dolap almış. Ne aldığını bilmiyor daha.
Ne demek bu yani? Ne yapıyorsun?
Öyle süs diye günde iki kere çek spor olsun.
<laughs> Tamam. Harbiden spor gibi yalnız bana. İşte burası böyle. Dur açık kalsın, bu kısmını da göstereyim size. Yine aşağıdan <laughs> açıyoruz. Evet, bu kısmında da daha büyük çekmeceler var. Bunlar gerçekten beni bayağı kurtaracak eşyalarımda. Yine askılık kısmı, üst tarafta yine o rafları bir, bir, bir şeyler yapma şeysi. <laughs> Boyunu yanlış aldım diye çok korktum, tavanıma bana gelecek, iade edip de bunun küçüğünü almak zorunda kalacağım diye. Ama öyle bir şey yaşanmadı çok şükür. Umarım bundan sonraki gideceğimiz evde de böyle bir şey olmaz. Yüksek tavanlı bir evcağızımız olur. İnşallah buradan hiç taşınmayız da. İşte böyle. Şimdi burayı yavaş yavaş düzelteceğiz. Güzel çekiyor musun kanka? Eyvallah. Teşekkür ederiz. Cüceyim ben. <laughs> Cüce gibi çıkıyorum. Bu kadar. Şimdi buranın tozunu alacağız dediğim gibi. Ondan sonra da bir güzel etraf. Çok fena.
Az önce sana ne dediğimi söylemek ister misin takipçilerine?
Evet. Diyor ki sanki Bülent Ersoy'u taşıyoruz. <laughs> Ben de bir diva değil miyim sizce? Küçük diva.
Sen divansın.
<laughs> Güldüm. Hayatımda yediğim en tatlı hakaret. Sizi şuraya koyayım. <laughs> Alıştınız artık, her yerdesiniz. Şu an nereden başlayalım ona göre orayı çekelim.
O üstleri bana sildireceksin de ona ben de yetişemiyorum ki oraya.
<laughs> Nasıl yapacağız? Ben seni kaldırayım mı?
Merdiven var burada. Yok, merdiven var.
<laughs> Yok diyor bir de, inandı kaldırabileceğine.
Sen çakal bilerek yapıyorsun. Sonra kontrol edeceğim buraları nasıl sildiğimi, değil mi?
Evet. <laughs>
Ulaşamıyor diye kamerayı kaldırıyor bir de.
Bakayım güzel siliyor musun oraları? <laughs> Editte görürüm ben.
Bak bak köşeleri möşeleri.
Ha, aferin. O da o da o da.
Bunlar zaten temiz de.
Olsun, yine bir belki talaş falan.
Ya kurulama. Sen bunu yapmıyorsun işte, ben yapıyorum.
Bir videoda da söylenme be kardeşim bana ya. Tamam, şimdi altı kısma geçiyoruz. Altı ben silebilirim istersen.
Dur diğer tarafta bitireyim, merdiveni direkt kaldırayım.
Ha, tamam. Hadi boyumun yetiştiği yerleri sileyim ya. Oldu. Hadi şunu ben bırakayım gideyim. Sonra kutuları açmaya başlayalım diyorum. Bak bırakayım gideyim diyorum, elimden alıyor ya.
Bunu niye bırakacaksın?
Niye bırakmayayım? Şuraya bırakacağım. Ayağımızın altında durmasın. Önce ayakkabılardan başlayalım. Ayakkabılarımı şimdilik buraya dizelim bence kutu kutu. Çünkü ayakkabılarım yok, başka yere koyamayız onu. En çok da ayakkabılarım yer kaplıyor.
Öyle diyorsan.
Benim bir iki tane daha ayakkabı için şunlara kutu almam lazım. Çünkü bunlar mahvolmuşlar. Şimdi şu kısma ayakkabılarımı koyalım dedim. En azından bir ayakkabılığım falan yok. Ya da bu çirkin kutuların yerine bu plastiklerden almadığım için. Ona en son ayarlama yapacağım. Önemli olan kıyafetlerim. Buraya bir şey bulunur büyük ihtimalle. Geriye kalıyor buradaki kıyafetler. Şimdi yavaş yavaş onu da yapacağım. Caner şu üstteki <laughs> gözünü mü alıyor ışık? <laughs> Üstteki tarafa raf koydu. Bunlar da ekstradan satılıyordu Ikea'da.
Canlı gösterelim.
Ha, canlı göster. Bunun içi aa, bayağı da güzelmiş yalnız. Ha. Fermuarlı mermuarlı bir şey.
Modern Urç.
Hmm, evet çok güzel. Bunun içine ne koyabilirim bilmiyorum. Şurada kalan tek tük ayağıma geçirebileceğim şeyler var. Bunları da şimdi buralara koyuyorum. Zaten bunların çoğu satılacak. Gardıropsuna ekleyeceğim bunları da. İşte şunları o dediğim kutudan almam lazım. Yoksa böyle çok dağınık duracaklar. Şimdilik kapatayım bunu. Bu bölmeli hurç. Düşündüm ki şu az önce çektiğim yer var ya, oraya çantalarımı falan dizeyim. Yetmeyenlerini de bu alt kısma koyarım. Öyle değerlendiririm diye düşündüm. Olmazsa yine değiştiririz, sorun yok.
Kanki.
Ne kanki?
Ne haber?
<laughs> Göbeğe bak göbeğe.
Oğlum ne bakıyorsun lan?
<laughs> Şeftali.
Serkan çocuktan cevap edeyim lan.
Son raddesine kadar sıkıştırıyorum bunları şu an.
Olmadı.
<laughs> Olmadı, boşa çıktı.
Yarım koli şapkası niye olur ki bir insanın ya?
Bir de atıyorsun sağa sola, atma. Aa bu, bu var ya şapkalık ha. Şapkalık bu.
Şapkalığı aşağıya monte ettik.
<laughs> Ne yapacağım?
Biraz fizik dersi öğrenseydim böyle olmazdı.
Al. Şimdi ittir sonra geri çek bakalım. Düşecek mi düşmeyecek mi?
Çek bakayım.
otuz kilometre süratle çeksem bile düşmez.
Ama onları da takmadın.
Şunu at ya da sat, <laughs> bir şey yap artık bana.
Meraklı saklaya. Atmayacağım, atmayacağım.
İnatla. Bak evet.
<laughs>
Şunu bir göstereyim ya, bir tamire ver en azından. Ta bak şuraya bak bak. Milattan önce mi aldın bu?
Ben onu, ben onu dokuz sene askerdeyken <laughs> sen askerdeyken aldım ben onu.
Dinozorlarla mı giyiyor, giyiyordun? Ne yapıyordun? Bu ne?
dört sene olmuş mu? Olmuş.
Olmuş.
Hala giyiyorum vallahi, taş gibi, hiçbir şey olmaz. Devam ki.
Beşinci seneye girmiş.
beş beş <laughs> senedir deri ceket kullanıyorum. Kimse bana israftan bahsetmiyor.
Bunu Sarıgöl'den mi aldın bu çantayı? Doğru söyle.
H and M'deki çantayı Sarıgöl diyor. H and M bu. Kendine gel. Ama Sarıgöl H and M'i.
Bir de onu almışsın.
Ama bunları asacağız. Benim üstüme asmak için çıkartma bunları. Rica ediyoruz. Bunu da içeri götüreyim. Makyaj çantası. Hop hop hop. Arkadaşların çağırıyor. Çık.
Bak şimdi.
<laughs> Burası çok kötü oldu ha.
Bunları
Vallahi kötü oldu.
dizmeyi bilmiyorum çünkü.
Çarşamba pazarı hakikaten hani böyle de gel abla gel falan filan yapıyorlar da o işte.
Bak bana izin versen vallahi ben daha güzel dizerdim.
Hadi diz gel.
Salıyor mu? Bütün hepsini bana bırakacaksın ama.
Hepsini.
Evet.
Tamam. Tamam.
Vallahi ben dizerim. Sen bana çıkar.
Oturacağım, izleyeceğim seni.
Tamam. Tamam sen bana çıkar ama bu...
Ama sen benim nereden bileceksin daha en çok ne kullandığımı kullanmadım. Gideceksin en kullandığım en aşağılara koyacaksın.
Tam kaba şeyleri dizeyim en azından.
Bitmiyor ya. <laughs> Çantanın içinden.
Bunu bana versene.
Al senin olsun. Patlatırsın, sakın deneme.
X L.
Caner patlatırsın. Vallahi bak.
Yo genişmiş lan.
Patlatırsın yavrum.
Vallahi geniş. Tamam çok giymeyeceğim.
Ya şımarıyorsun bak şu an bak. Şımarıyor. <laughs> Gel. Gel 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 gel.
Yaranamadım.
Gel. <laughs> Yırtmadım ya.
Ya bu likralı olmasa bu kadar esnetir miyim ben bunu?
Çok fena dostlar. Bunu da fermuar bozuktu. Yaptıracaktım ben bunu. Hala yaptırmadım. Bunu da otuz beş T L'ye aldım şekerim. Hayatta çantaya fazla para vermem. Ne yapalım biliyor musunuz? Askılayalım. Ne gelirse önüme askılamaya çalışayım. Asayım. Düşündüm ki şu tarafa üstlerimi komple asayım. Buraya çantalarla birlikte montlarımı asarım. Zaten dediğim gibi çoğu satılacak. Çoğu da başkasına, ihtiyaç sahibine verilecek şeyler. Bunların yarısı da markalardan gelen şeyler. O yüzden böyle çok kalabalık duruyor. Ama halledeceğiz. Güzel olacak inşallah. Dolapcağızım. Hı hı. Güzel de videolar çekeceğim bunların önünde. Güzel güzel de kombinler yapacağım. Yapacağım. Hı hı.
Hiçbir şey yapasım yok arkadaşlar. Az önce Caner kusuyordu. Hiçbir şey yapasım yok.
Zaten hiçbir şey yapmadım. Kalk da bir şeyler yap bak.
Bacaklarım uyuştu.
Kolum çarptı, sıkıntı yok.
Daha yeni aldık.
Kolum mu?
<laughs>
Hadi hadi. Tut bunu, kaldıracağım seni.
Aa tuttum. Hadi. Hadi getir beni oraya kadar hadi. <laughs> Eğlendim. Hadi hadi hiçbir şey yapmıyorsun. <laughs>
<laughs> Ne yaptın lan öyle?
Kanki bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Dur.
Bulduğun, bulduğun her şeyi askıla kanka.
Mesut komiser misin sen? Böyle bir şey niye var sende ya?
Ya çok güzel değil mi? Bunu ben giydim bir iki kere yelek gibi böyle.
Aha.
Ne oldu?
Meşhur şey çıktı.
Aha. Üstümden kazıyarak aldı Caner bunu zamanında ama bir dahaki sene demek ki giyeceğim anlamına geliyor bu. Ya ben bir şey taktım mı takıyorum, yıllarca giyiyorum, başka bir şey giymiyorum ya.
Ve ona rağmen bu kadar eşyan var. Diğerlerinin hiçbirini kullanmıyorsun. Hep aynı şeyi giyiyorsun.
Mesela bu üstümdeki Caner'in.
Evet.
Üstümde şu an ketçap, le- <laughs> ketçap lekesi var üstümde.
Kendi eşyası yetmedi.
Arkasının etiketini çıkartırken delmişim falan.
Hala giyiyor.
Hani <laughs> varlık içinde yokluk çeken ben. Alışmış bünye, ne yapacağınızı. <laughs> Fazlasını şey yapamıyor, kaldıramıyor bünye. Bak burada tam sana göre bir toka var. Minik saçına. Kulağına küpe yapayım mı? <laughs> Dur çekeceğim. Çok güzel olmadı mı sizce?
Büşra'nın mentalitesi. Çok laf az iş.
Evet.
Ama şununla şunun bir güzelliği. Ha? Bak bunu size göstermem lazım.
Bu kadar zevksiz olunmaz ya.
Zevksiz mi? Şununla şu çok iyi olmaz mı? Bayağı iyi olur bence. Şu zevksizlik mi gerçekten? Hı?
Gerçek, gerçekte daha şey duruyor.
Daha güzel duruyor.
Yok, ışıkta daha güzel duruyor.
Hayır, gerçekte daha güzel duruyor.
Tamam.
Bunu sen böyle as, ben bunu koy. <laughs> Bakın şimdi bir şeyler yapacağım.
Şu an bir şeyler deniyor.
Deniyorum. Etekleri, hatta elbiseleri en alta koyacağım. Çünkü buraya eşofman takımlarımı koymak istiyorum. Düşündüm ki şu bluzları da eşofmanlarımın yanına koyayım bu kısma. Eteklerimi alta aldım, elbiselerimi daha da alta aldım. Çünkü en az onları kullanacağım diye. Eşofmanlarım ve uzun kollarımı daha çok kullanırım diye üst tarafa geçirdim. Ya bunları kullana kullana daha çok anlayacağım. Hatta tişörtlerimi bile asmayı düşünmüyorum gibi şu an. Çünkü asacak yer kalmadı. Süper olur. Ya bugün elim ayağım oldu. Canım benim en sevdiğim kocam ya. Bir yer değişikliğine gitmek durumunda kaldık.
Ya düzensiz olunca ben dayanamıyorum biliyorsun.
Şurası çok güzel oldu. Aşağı kısma dedi Caner alalım. Şu tarafta boş bir yer var ya. Oraya alalım dedi. Üstten kaldırıyoruz. Alırken dökmeyeyim falan diye.
Üste koydum.
Caner ne güzel dizdi baksanıza. Vallahi her tarafı ona yaptırmak istiyorum ama üzülüyorum yorulacak diye. Teşekkür ederim kanki. Mağazacı adam başka oluyor. <laughs> Ben atıyorum, fırlatıyorum. <laughs>
Bak bunları taktik söyleyeyim sana.
Söyle.
Karman çorman attım ben de hepsini. Ondan sonra hepsinin kollarını çektim. Böyle eşitledim.
Hmm.
Tamam mı?
Ama istemeden renk tonlarını da ayarlamışsın gibi.
E karışık atınca zaten oluyor. Düzenli durunca şey oluyor.
Evet.
Sadece şunları yan yana koydum mesela bu kumaş olanları.
Hmm, anladım.
Anladın mı? Bak ondan sonra hepsini böyle çekiyorsun. Kollarını. Bak burası oldu.
Sonra hepsi düzgün oldu. Vay be. Hmm, tipime bakın ya. Artık dört gündür bu saçlayım galiba. <laughs> Kemerlerimi dizeceğim şimdi şu aşağı rafa. Baksanıza çok tatlış bir şeyin içinde duruyordu. Ama siz bunu hiç görmediniz. Ben de bir senedir falan görmüyorum bunları. <laughs> Dolabın içinde. Dedim şuraya kemerlerimi doldurayım. Mesut Komiser'den başlayalım ilk önce.
Ben bitmişimdir. Vallahi bitmişimdir. Şimdi her yeri toparladık. Ah, bir süpürge açacağım. Bitti. Ben de bittim. Caner de bitti. Size göstermem lazım şimdi son halini. Satılacakları, verilecekleri falan şöyle koca bir kolye ayarladım. Sonracıma girdiğimiz zaman ilk önce şurada bir koşu bandı görüyorsunuz. Kenarda da diğer dumbbelllarımız falan filan var. Bu kısım çok fena.
Buraya yapacak hiçbir şeyim yok şimdilik. Çünkü ayakkabılık falan almayı planlıyorum. Çok dağınık duruyor. Botların boyutları farklı, ayakkabılarım farklı, terliklerim farklı ve yeteri kadar plastik ayakkabılığım olmadığı için şimdilik böyle bir dağınıklık söz konusu ama halledeceğiz onu da. Sonrasında burada dolabım var. Caner'le birlikte içine yerleştirdik. Hemen içinde gösteriyorum kanka. Şimdilik dediğim gibi kulpları olmadığı için tabii böyle açmak zorundayız ama kulpları sipariş verdim. Bugün yarın gelir, Caner halledecek onların kulplarını da. Şöyle her yeri açalım, gösteririm. İlk önce bu kısmı zaten biliyorsunuz <laughs> en düzgün kısım dolapta Caner yerleştirdiğim için. Montlarım, hırkalarım falan filan bilmem nelerim var. Buraya da işte şallarımı falan koydum. Alt kısma şapkalarımı yerleştirdim. Onun diğer ar- arka kısımlarında ve sırt çantalarım falan var. Bu kısımda diğer geri kalan çantalarım var. Bu çekmeceyi açtığınız zaman kemerlerim çıkıyor. Arka kısımda bir iki üç tane daha işte boyunluk, atkı gibi şeylerim var. Geri kalanlarda da iç çamaşırlarım falan var. Burayı kapatıyoruz. Şimdi diğer kısım. <laughs> Burası yine iç içe oldu ama burada da azaltılacak şeyler var. En üst katlara yazlık giydiğim bikiniler, mayolar falan filan havluları yerleştirdik. Alt kısma yine günlük kullandığım uzun kollar, kısa kollar, her şeyi dizdik. Onun bir altında pantolonlar var. Kumaşından bol paçasına her tür ilk çekmecede. Bu da birazcık daldan dala oldu. Artık o kadar yoruldum ki ne bulduysam sokuşturdum en sonunda. Şurada pijamalarım falan var kalınlar. Bu kısımda da yer kalmadığı için artık işte büstiyer tarzı şeylerimi yerleştirdim. Onun alt kısmında böyle spor olan, evde de giyebileceğim, dışarıda da çıkıp giyebileceğim şeyler koydum. İşte eşofman takımlarım, sadece eşofman altlarım, üstler falan. Bir alt kısmında hem elbiselerim hem eteklerim var. Birazcık yine birbirine girdi ama yapacak bir şey yok. Hemen hemen hepsi zaten aynı kategoride olduğu için sorun olmadı. Şurada bir tane tişört araya karışmış. Burada da yine elbiselerim falan var. Bu kadar. Toparladık her tarafı. Bayağı iyi oldu. Sadece işte dediğim gibi şu kısmını da halledeceğiz. Buraya döndükten sonra ne zamandan beri istediğim şeyi aldım sonunda. Size de söylemiştim ama yapılı halini görmemiştiniz. Can yaptı iki dakikada. Şurada iki tane ayakkabım var. Ay şimdilik buraya koyduk ama burayı farklı bir şekilde değerlendireceğim. Kombin falan yapacağım. Eğer orada kombin videoları falan çektiğim zaman arka planım olarak da değerlendirmeyi planlıyorum. Onun yanında da böyle boy aynam var. Şişko bacaklarıma bakar bakar dururum artık. Diğer içerideki biraz minnak olduğu için böyle daha geniş çaplı bir şey almak istedim. İsterseniz bunun linkini de veririm. Şunun linkini de verebilirim. Halı zaten efsane, bayıldım. Ben her yere bu halıdan aldım. Fiyatı da çok uygun. Kendisi de çok şık duruyor bence. Kolay da süpürülüyor. O yüzden bunun da linkini mutlaka bırakırım size. Böyle hem çok doldurmadık hem böyle birazcık daha böyle eksiklerimizi aldıktan sonra daha da güzel olacağını düşünüyoruz, değil mi kanki? Yardımların için teşekkür ediyorum.
İyi ki seninle evlenmişim. Thank you. <laughs> Eğer beni, bizi buraya kadar izlediyseniz hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Açığım. Yani şunu şuraya koysan daha iyi olur. Bunu buraya yerleştirsen elinin altında olur. Daha pratiklik açısından bir fikriniz varsa yorumları mutlaka bekliyorum. O zaman videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.